Selamünaleyküm. Günaydın dostlar. Ava geldik. Kalmalı bir av yapacağız. üç olta babam buraya kurdu. Orçun şuraya sehpasını kurdu. Ben de şuraya kurdum. Sonra kuraklık nedeniyle sular çok çekildi. İlk defa bu seviyelere indi baraj. Sağ tarafımızda şöyle gösteriyorum, kalabalık. Bir zemin tarama, ondan sonra yemleme çalışması yapacağız. Olta suda olan herkese rastgele. Oltalarımızı göndermeye başladık. Yaklaşık bir yetmiş seksen metre arasında güzel zemin bulduk. Oraya oltaları bırakacağız.
Evet arkadaşlar, vuruş geldi babama. Geliyor mu? Ha üstten.
Ya şu misinalar var ya.
Misine dikkat aman.
Dur ben sana getireceğim.
Başka bir takım var. Kimin o?
Tamam tamam. Sal geriye.
Buradan.
Oradan ince.
Hacı burası şey gibi. Dikkat edelim batar. Evet.
Olsun bak bu güzel.
Babama gelen balık. Ah kurtuldu.
Tamam kurtulduysa salalım. Çamur fazla inemediğimiz için arkadaşlar. Balıklar harbiden şey canlı.
Evet güzel. Oradan sar.
Batmıyor değil mi bana?
Çok gitme de orası batar, sen batarsın. Tamam oradan sar. Tamam. Evet babam vuruş geldi yine. Zaten bizim oltalar çalışmıyor. on kilo var mı?
üç beş sene sonra büyüyor olur.
İyi tamam o zaman bir daha onu geri saran bir daha gelsin. Öbürkünün üstünde mi? Aa, alt.
Ben de ona bakıyorum da.
Yok alttan. Oo. Hı. Evet balık. Hemen çıkar geri sar. Buraya da şey yapalım. İnce gel yapalım.
Yerim illa illa iyi. Ay ne oluyor acaba?
Aha gitti lan.
Yapacak bir şey yok Orçun. Arkadaşlar merhaba. Şöyle geçeyim bir.
Ha.
İyi. İyi maşallah güzel. Hadi rastgele. Evet arkadaşlar. Güzel bir vuruş daha aldık. Sular çok çekildiği için biraz inmemiz gerekiyor.
Neymiş o?
İyi galiba Orçun.
İyi de o.
Çünkü güzel bastı.
Kepçe getirmeyin kepçe.
Alı geliriz akşam üzeri ya. Oo Orçun. Bayağı iyi galiba.
Ya.
iki kilo.
Orçun buraya geçebilirsin.
Üste mi geçmiş?
Evet üstten geçmişti büyük ihtimalle.
Yani acık çekeyim ondan sonra geleceğim. Oraya gitmesin diye şey yapıyorum. Hangi ortaya gitti?
Nereden geçeceğim baba?
Ya güzel galiba Onur.
Bilmiyorum ki balık nerede.
Çünkü güzel indirdi. Ben şöyle, siz böyle.
Ya yanından yönünden geçti.
O da olabilir.
Arada kadın.
Ta nereye geldi bak gel.
Hı.
Arkamdan gel.
Beyazı geçin.
Beyazı geç.
Beyazı da geçin.
Orta tepeden geç oğlum.
Tamam geçti mi?
Kaldır kaldır.
Arkadan.
Altta altta altta. Güzel.
Tamam.
Arada. Nerede şu an?
Önümde şu an. Hemen önümde.
Gördüm.
Kafa tuttum onu şey yapmak istemiyorum. Tam sağında.
Nereye geldi?
Oha Orçun. Bu kadar zorlanıyor musun sen?
Acı sorun
O aynalı mı yoksa lan?
Değil. Aynasız da balık değil.
Daha değil.
Hop tamam.
Salmadan bir fotoğraf çekelim elinde.
Orçun takımına bak.
Orçun kaldır. Yukarıya bak. Aman dikkat et.
Şöyle gelen balık. iki kilo üzeri tahmin.
Şey, öbür tarafa çek. İyi hadi sal bakalım.
Haydi büyüyelim.
Aman. Hadi rastgele.
Evet, babama vuruş geldi. Evet. Güzel.
Ya maşallah. Orçun tam bir erkek ha. Yavaş yavaş, yavaş yavaş büyüdü.
Çıktı.
Tamam oğlum. Orçun güzel boy. Alalım.
Sar oradan.
Onur. Nerede o?
O da oldu. Sar sar. Bekleme. Evet arkadaşlar, gelen balık geri iade. Anam ıslattı bizi. Babama gelen bu balık. Bakalım. Oo. Evet, güzel. Evet, gelen balığı.
Arkadaşlar gelen balığı sal salımını yapıyoruz. Güzel bir sazan. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Orçun güzel bir vuruş aldı. Geliyor mu? Üstünde mi altında mı? Ne? Ufak mı?
Hayır ufak ya. Bastı kadar yok.
Değil, doğru. Çıkar şunu. Çıkarmadın mı? Ne yapmış? Dikiş mi attırmış? Çıkarbildin mi? Hadi bakalım. Oğlum salalım bunları da. Daha da büyükleri gelir. Hadi bakalım rastgele.
Evet arkadaşlar, bir avın daha sonuna geldik. O taraf topladık yavaştan. Evet, o Onur abi toplamaya gidiyor o tarafına. Babam da toplayacak biraz sonra. Takipte kalın, abone olun. Görüşürüz.